İzniniz olursa ben çıkıyorum sultanım.
İzin senin. Allah yardımcın olsun.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah'a emanet olun.
Amca nereye?
Şu Şatillon denilen kafirle görülecek bir hesabım var.
Öyle söyler amca. O konuda benim de haberlerim var.
Ne? Ne haberiymiş?
Amca şöyle yerine otur da haberlerimi size ulaştırabileyim.
Pekala. Söyle bakalım.
Söyle be oğlum, meraklandırdın hepimizi.
Amcam Tuğtekin'i çağırmaya gitmiştim ya.
Evet.
Duydum ki Tuğtekin amcam kuyuları denetlemeye gitmiş. Oraya varınca Kont Şatillon'un kuyuları ele geçirmek için bir baskın yapmak üzere olduğunu öğrenmiş. Araştırmış ki o da o bölgede. Derhal Keferi'yi arkadan kuşatmaya çalışmış. Fakat Kont Şatillon tilki gibi birisi. Sezmiş vaziyeti. Gece karanlığından yararlanarak kaçmış.
O bunu tekrar deneyecek oğul.
Hı. Tuğtekin amcam da öyle düşünmüş. Kuyuları koruyan nöbetçi sayısını iki katına çıkarmış. Ayrıca tepelere de gözcüler yerleştirmiş.
Güzel.
Demek ki Tuğtekin o yüzden buraya gelememiş.